Arkadaşlar merhaba. Bugün 11 Aralık Çarşamba. Hepinize iyi günler. Şimdi sizlerle bir hissedeki satış haberlerini paylaşacağım. 2 gündür satış yapılıyor. Bu haberleri paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi şirket Green Türk Holding arkadaşlar. Önce dünkü habere bir bakalım. Dün şöyle bir haber vardı. Pay alım satım bildirimi 10.12.2024 tarihinde Green Türk Holding AŞ payları ile ilgili olarak 162 TL ile 168 TL 7 kuruş fiyat aralığından 1 milyon 250 bin TL toplam nominal tutarlı satış işlemi tarafımca gerçekleştirilmiştir. Bu işlemle birlikte Green Türk Holding AŞ sermayesindeki paylarım, OYAKlarım 10.12.2024 tarihi itibariyle %5.4 sınırına ulaşmış. Görevi CEO arkadaşlar, yönetim kurulu üyesi, şirketin CEO'su satış yapmış. Şimdi bugün de satış var. Şöyle bir grafiğini de sizlerle paylaşayım. Yani zirvelerden gelen satış var. 162 ile 168.70 fiyat aralığından 162-168, yani tarihinin en yüksek noktalarında neredeyse satış olmuş. Şöyle zaten grafiği görüyorsunuz. Hisse 30 Mayıs 2023'te 16 TL'den 167'lere kadar gelmiş. Şuradan itibaren 10 kat gitmiş arkadaşlar. Mayıs 2023'ten beri ise 10 kat yükselmiş ve zirvelerden satış var. Şimdi bugün de bir haber var. Bugün de yine aynı şekilde satan kişi yine CEO yönetim kurulu üyesi. 11.12.2024 tarihinde Green Türk Holding AŞ payları ile ilgili olarak 168,5 TL ile 169,20 TL fiyat aralığından 600.000 TL toplam nominal tutarlı satış işlemi tarafımca gerçekleştirilmiştir. Bu işlemle birlikte Green Türk Holding sermayesindeki paylarım 11.12.2024 tarihi itibariyle %4.92 sınırına ulaşmış. 6 milyon 750 bin pay varmış gün başında, 6 milyon 150 bin adete düşmüş arkadaşlar. Evet, hissede bugün %2.1 yükselişte şu anda fiyatlanıyor ve tarihin dediğim gibi en yüksek seviyesinde satış geliyor. 2 gündür satış var. Bu hisseyle alakalı olağan dışı fiyat hareketlerinin hakkında da bir açıklama yapılmış 2 Aralık'ta. Burada Borsa İstanbul AŞ tarafından şirketimize iletilen 2 Aralık 2024 tarihli şirketimiz Green Türk Holding AŞ payları üzerinde gerçekleşen olağan dışı fiyat ve miktar hareketine ilişkin SPK özel durumlar tebliğine göre kamuya açıklanmamış özel bir durum olup olmadığı veya varsa özel durum bildiriminin ivedilikle kamu aydınlatma platformuna gönderilmesi talep edilmiş. Şirketimiz payları üzerinde gerçekleşen olağan dışı fiyat ve miktar hareketine ilişkin olarak mevcut durum itibariyle SPK sayılı özel durumlar tebliği kapsamında şirketimiz tarafından kamuya açıklanmamış özel bir durum bulunmamaktadır.
Diye bir açıklama var. Evet, 2 gündür bir satış var. Bu haberleri sizlerle paylaşmak istedim. Tabi burada söylediğim yatırım tavsiyesi değildir. Sadece şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.